Ya internet bankacılığı abi işte. Sağ olsun Mesut Bey bize yardımcı olmuş. 2 milyonu şak hesabımıza yatırmış.
Oo kaymak.
Allah aşkına söyle ne dedi bir daha anlat bakayım.
Ya bir sıkıntı olursa haberim olsun dedi. Bir de böyle kartını uzatıyor. Ya arabesk de vardı ya Uğur Yücel.
Ha Ekrem.
Bak. Bir sıkıntı olursa bana gel. <laughs>
E oğlum site ne oldu?
Ha. Şöyle göstereyim abicim. Ha. Juventus'a kaç basıyorsun?
Allah Allah böyle oluyor mu ya şapkadan kaç kapa?
Abi ufak tefek şeylerle
Atom kafa bu, atom kafa.
Vay be.
2 milyon ne? 2 milyon ne Kamil?
Abi Saliha Güllü diye biri sen göndermişsin gözüküyor. Sordurdum ben. Aldık ya şu çocuğu, Konyalı mıdır nedir? Bizim internete bağlanmış tane, ağ üzerinde bir şeyler yapmış diyorlar. O nasıl oluyor ben onu pek bilmiyorum ama neticede hesaplara girmiş. Şifreler mifreler.
Ulan Konyalı. Kamil. O Kartal nerede? Kartal nerede Kamil?
Kartal Mahallesi'nde. De.
De ne?
Bir mesele daha var abi.
Ne?
Bizim siteye giriyoruz ya. Böyle bir şey çıkıyor.
Lan! Git adamları topla. Git!
Aha.
Paçe bu kız kesin düşecek ha.
Vallahi ben söyledim acile götürmem diye.
Manyak bunlar ya.
Daha bekleyecek miyiz biz burada? Eve erken dönmem lazım biliyorsun.
Çok kalmayız abi ya. Ben şimdi hemen onlara bir görünür gelirim.
Abi biz de gitsek mi? Olay molay çıkarmasın bak.
Nasıl yani? Düğünün ortasında ne olayı çıkacak oğlum ya? Ha?
Bacı çağırayım bunu ben. Damat! Damat! Gel lan buraya.
Ne yapıyorsun? Hayırlı olsun.
Nasıl olmuşum abi, eyvallah.
Vallahi kaymaksın kaymak. <laughs> Aslan. Nurşen Aga.
Vay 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 vay. Abim be. Helal be.
Değil mi?
<laughs> İyi abi, muhteşem.
Yeter bakalım saat.
Eyvallah abi. Ay ne olmuş be.
Hoppa. Sıraya sıraya yamyamlık yok. Acık medeniyet.
Kartal abim mahallemizin paşası.
Lan el ettirmek ne kadar ucuz bu memlekette ya.
Ha geldi yam yam. Yam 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 yam.
Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Yaşa Kartal abim yaşa. Çek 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 çek.
Kolay gelsin. Amirim. Kusura bakmayın, korkuttum sanırım.
Tanışıyoruz galiba.
Yok. Tanışsaydık unutmazdınız.
Pardon?
Düğüne mi geldiniz demiştim.
Yok. Arkadaşa bakıp çıkacağım.
E tabii. Sizin gibi birinin böyle bir yerde ne işi olur değil mi?
Nereden tanışıyoruz demiştiniz?
Dememiştim.
E polis oldu mu nasıl?
Meslek icabı. Anlarım ben.
Meslek?
Gazeteciyim. Memnun oldum.
Habere geldiniz yani.
Vallahi haber benim ayağıma geldi sanırım. Hayırdır bir baskın, olay, bir şey mi var?
Haber olacak kadar olay çıkacağını zannetmiyorum ya.
Tüh. Gene belgesele kaldık desenize. En azından bir yazı dizisi. Roma mahallesinde bir gece. Nasıl?
Harika. Kolay gelsin.
Ne acayip insanlar değil mi? Bayağı renkliler.
Ya çok. Kapkaççısı, katili, uyuşturucu müptelası, rengarenkler maşallah.
O kadar diyorsunuz ha? Ondan böyle hayvanat bahçesine kafes izler gibi izliyorsunuz. Yani şimdi siz öyle deyince ben de korktum bir anda. Haber de yapmam lazım ama tabii. İş çünkü bu. Nasıl yapsak? Birlikte mi gitsek? Hani siz polissiniz ya, korkarlar sizden.
Vallahi ben çok uzun kalmayı düşünmüyorum.
Olsun. Benim de işim kısacık zaten. Tamam galiba. Teşekkürler. Yakın duralım da. Ne olur ne olmaz.
Kartal abi mahallemizin agası. Fakirlerin babası Kartal Baba.
Haydi maşallah. Gariplerin babası, gariplerin babası. Kartal abim mahallemizin agası. Oyna, oyna, çek, çek. Yaşa Kartal Baba yaşa.
Sen oynamayacak mısın güzel abla? Ay yok ben hiç anlamam. Aa, oyna. Gel biz sana öğretiriz gel.
Abicim bir ısrar etmeyin, darlamayın insanı hadi.
Gel. Gel bak tamam gideyim de ayıp olmasın bari.
Yerden aldım keseni, vuramadım ben seni, bulamadım ben seni. Gönlü yapamadım serseri, yapamadım serseri. Değil babanın gönlünü, yapamadım serseri, yapamadım serseri. Aman aman güleni, canım güleni. Güleni, çal bana güleni. Haydi Kartal abime maşallah. Yaşa Kartal Baba yaşa. Şimdi var mı böylesine maşallah? Haydi alkış, haydi bu alkışlar. Haydi kızlar, Kartal abime alkış. Kartal abime alkışlar, haydi kızlar. Aman anne maşallah. Kartal abim mahallemizin paşası. Gariplerin babası, gariplerin babası.
Seninki değil mi bu?
Yükünü bırak, yamacıma çömel. Üstün başın yara bere, gülüşün özel. Biz bizi iyi biliriz, aynı yolda eskimişiz, suretimiz benzer. Kiminin babası padişah, sorunu çözer. Kiminin babası fotoğraftan gülümser. Kimi gider uzaya, öbürü bir odada müebbet komada. Her sabah yeni bir filme başladım. Farklı sonlar istesem de hep aynı finalle bitti. Sonra birden dank etti, dünyayı anladım. Aldım onu karşıma, anlatmaya başladım. Koca yaşlı şişko dünya. Koca yaşlı şişko dünya. Ben dağıttım evini, sen erittin beynimi. Koca yaşlı şişko dünya. Gel anlaşalım senle, ver gözümün ferini geri, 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 geri. Ben dağıttım evini, sen erittin beynimi. Koca yaşlı şişko dünya. Gel anlaşalım senle, ver gözümün ferini geri. Açtım bazen ağzımı, çöp kutusu kapağı. Sevdim, kızdım, delirdim, dikkatsizler piriydim. Işıkları kapadım, sabaha geri saydım, inceden aydım.
İpte laf cambazları, cebinde cımbızları, ne söylesek varmıyor doğru adrese. Onunkinden bana ne 12'den vurmak şart değil, yeteriz biz bize. Her sabah yeni bir filme başladım. Farklı sonlar istesem de hep aynı finalle bitti. Sonra birden dank etti, dünyayı anladım. Aldım onu karşıma, anlatmaya başladım. Koca yaşlı şişko dünya. Koca yaşlı şişko dünya. Ben dağıttım evini, sen erittin beynimi. Koca yaşlı şişko dünya. Gel anlaşalım senle, ver gözümün ferini geri, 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 geri. Ben dağıttım evini, sen erittin beynimi. Koca yaşlı şişko dünya. Gel anlaşalım senle, ver gözümün ferini geri. Açtım bazen ağzımı, çöp kutusu kapağı. Sevdim, kızdım, delirdim, dikkatsizler piriydim. Işıkları kapadım, sabaha geri saydım, inceden aydım. İpte laf cambazları, cebinde cımbızları, ne söylesek varmıyor doğru adrese. Onunkinden bana ne 12'den vurmak şart değil, yeteriz biz bize. Her sabah yeni bir filme başladım. Farklı sonlar istesem de hep aynı finalle bitti. Sonra birden dank etti, dünyayı anladım. Aldım onu karşıma, anlatmaya başladım. Koca yaşlı şişko dünya. Koca yaşlı şişko dünya. Gel anlaşalım senle, ver gözümün ferini geri.
Bir saniye.
Sana iki tane sorum var. Çok net. Bir, Leyla'nın peşinde yine ne işin var? İki, demin elindeki söz çikolatası mıydı?
İstediğimiz sorudan başlayabiliyor muyuz?
Tabii ki de.
Evet, söz çikolatası.
Ne sözü? Doğru yani.
İstiyormuş beni.
<laughs> O zaman dövüyorum ben bunu.
Kolay gelsin Bilo.
Oğlum bak olay çıkarma. Ben delikanlı gibi kapına kadar geldim senin, tamam mı?
Gel azıcık ya.
Leyla, müdahale etsene. Dövecekler birbirlerini.
Ben ne be? Az çektirme doba. Gel. Keyifli olacak. Aşkım benim gel.
Hiç gelme bak. Vallahi kavga etmeye gelmedim buraya. Niyetim belli. Leyla'yı istiyorum.
İstiyorsun.
İstiyorum.
Oğlum sen onu baştan neden söylemiyorsun? <laughs> İstiyormuş. <laughs>
Ya.
Bugüne kadar aklın neredeydi?
Geç kaldığım için yani bu.
Bu Leyla'yı istedin diye. Bu 3 sene geç kaldığın için.
Kartal! Bitti mi kavga?
Yok babaanne kavga gibi değil. Konuşuyorduk azıcık.
İyi, öyleyse geçin şöyle. Evlilik çocuk oyuncağı değil. Çocuğun niyeti ciddi. Bir konuşalım. Rızamı almadan evlenen iki torun oldu. Üçüncüye aynı hatayı yaptırmam.
Dağılalım, temizliklerimizi yapalım. Kapının önünde buluşuruz. Ben buradan gidiyorum. Bitti mi?
Bitti paşam. Bitti bitti.
Siz arabada bekleyin. Ben yengenizi alıp geleyim.
Nezih Bey.
Evet.
Kartal.
Bahar Hanım'ı aldı.
Sen de dünden hazır bekliyormuşum bakıyorum. Öyle o halde beni karşında gördüğünde vazgeçtiysen canını sıkma, önemli değil. Sen bana haber yolladın diye.
Kartal. Ben
Allah bu gece ilk defa bir nefes aldık.
ateşlerle mesaj vermenden belli.
Mesaj değil o, yanıt. Seni seviyorum demişsin ya.
Ben.
He, Yeşim'le haber yollamışsın ya ölmesin diye.
Aynı şey mi?
E aynı şey tabii. Bizim dilde ölmesin demek, seni seviyorum demek.
Ha. Demek sen o yüzden ben de yani sen de beni seviyorsun öyle mi?
He. Bak ama bunca engamenin arasında D'yi de ayrı yazdık.
Gördüm.
He.
Gurur duydum.
Sağ ol. Babanın adamları gelmeden uzayalım. Gerçi gidecek bir mahallemizde kalmadı.
O neden?
Bir söz verdik. Ben sözümü tutarım. O yüzden benimle bir bilinmeze gelmek istersen buradayım Bahar Hanım. Ne diyorsun?